Al sıradakini. Televizyonu kapatsana. Fatih. Televizyonu kapat. Kapat kapat. Ege. Nerede onun yeri? Nerede yeri? Orası mı yeri? Nerede yeri onun? De çevir. Çevir. Evet. Koy şimdi bakalım nerede yeri onun? Aferin. Sıradaki. Nerede yeri onun? Önce yerini bul. Ters. Düzelt onu. Ters. Egeciğim ters o. Aferin. Sıradaki. Sıradaki. Nerede onun yeri? Ters anneciğim o. Ters aşkım. Koy bakalım. Yamult. Yamult. Evet. Hadi. Şöyle yukarıya. Evet. Evet. Sıradaki. Al birini daha. O değil. O değil. Öbürkülerinden. Al bunlardan bakayım. Hangisi? Koy bakalım yerine. Nerede yeri? Evet. Aferin oğluma. Sıradakini al. Nerede onun yeri? Nerede yeri? Evet. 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 Sıradaki. Nerede onun yeri? Ters anneciğim. Düzelt. Aferin paşama. Sen kendini düzeltme, onu düzelt. Yamult. Biraz daha. Olmadı. Az daha, az daha. Ege az daha. Yamult yamult. Sıradaki. Tak bakalım yerine. Yamult. Düzelt onu. Biraz daha. Evet, bravo.